Asal araştırmanın bakın gönderdiği şeyde sonuçlarda %37.9 kararsız. %37.9. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani AK Parti seçmeninden de kopuş, AK Parti'den de kopuş yaşandığı, elbette CHP'den de yaşanmıştır yani her partiden veya aynı zamanda yani zaten kopuş yaşandı ayrı. Çünkü bu %37.9 da aynı zamanda vatandaş bu siyaset yapış biçimini ama muhalefet ama iktidar ama küçük parti ama büyük parti beğenmiyor, benimsemiyor ve siyasete, liderlere inanmıyor demek. O zaman siz burada seçmeni mecbur bırakıyorsunuz. Aman ne yapalım işte ortalıkta kim var, ne yapacağız? Biz de mecbur reise vereceğiz. Anlatabiliyor muyum? Burada rızayı sorgulamak lazım. Bir kişi olarak değil. Gerçekten rıza var mı, yok mu? Buna bakmak lazım. Bunu da Onur'a soralım. Onurcuğum, rıza var mı yok mu?
Ah.
<chuckles> Rıza kim?
Bir şey söyleyeceğim. Şu anda Türkiye'de yaşayan insanların %90'ının hiçbir şeye rızası yok. Yapmış olduğu hiçbir şeye rızası yok. Söyleyeyim de ama zevk almaya bakıyor herkes. Rıza yok yani.
Rıza nerede peki? Niye gelmiyor?
Ekranı büyük yapsanıza daha rahat oluyor. Öbür türlü Muppet Show gibi.
Rıza nerede diyorum peki? Niye gelmiyor?
Vallahi Rıza nasıl gelsin Allah'ını seversen. Rıza çok uzaklarda. <laughs> Rıza kalbimizde yaşıyor. Vallahi şimdi şöyle bak ne kadar acı bir tablo. %37.4 kararsız var ülkede. Yani AKP'den 9 yani hala muhalefetin tam anlamıyla bu ülkeyi yöneteceğinden emin olmayan bir tayfa var.
37.9.
Hani bugün birisi çıksın, atıyorum Bahar Feyzan bir tane parti kurdu. İnsanları ikna edebilirse eğer o %39'u çekme ihtimali var belli bir kısmını. Düşünebiliyor musun? Hani CHP seçmenine bakıyorsun bugün, onlar da kendi içerisinde huzursuz. İşte bir şey oluyor. Mesela diyorsun ki İmamoğlu'nu destekleyelim. Adam diyor ki İmamoğlu'nun neyini destekleyeceğim? Öbürü diyor ki sen vatan hainisin. Şimdi bunları gören insanlar da bazı insanlar da kararsız kalıyor otomatik olarak. Bahar, ülke kavga siyasetinden bıktı. Kavgadan, gürültüden bıktı.
Çok.
Ben bir tane fotoğraf hatırlıyorum. Sene galiba 94 falan. Süleyman Demirel bir tane mitingde önüne bir çocuk gelmiş, fotoğraf çektiriyor. O da Ecevit'in fotoğrafını açmış. Hatırlarsınız herhalde medyaya yansıyan fotoğraf. Paylaşırım da onu. Çok inanılmaz hoşuma giden bir fotoğraf. Düşünebiliyor musun? Şu anda işte Cumhurbaşkanı'nın yanına geleceksin, Özgür Özel'in şeyini açacaksın, posterini. Herhalde o çocuğa çevresindekiler yedirir o posteri yani. İşte fotoğrafı yedirir. İşte öyle bir nezaket ve
Ya renkli şemsiyeyi bile şey yaptılar ya, yaşlı amcadan aldılar. Amcayı şey yaptılar.
işte diyorum ya, yani o zamanlardan bu zamanlara şimdi sürekli olarak dillerde bir şey var.
Çektiler kenara.
Yeni Türkiye. Ne Türkiye'si? Yeni Türkiye ne demek? Ne demek mesela Yeni Türkiye? Ne değişiyor mesela Yeni Türkiye'de? Hani bakıyorum şöyle söyleyeyim. Bahar sene 2002 kasa fırlatılıyor Ecevit'e, tamam mı? İşsizlik %8.6 nüfusun %8.6'sı işsiz. Sene 2025, uçtuk, kaçtık, şunu yaptık, bunu yaptık, Almanya bizi kıskanıyor, İngiltere bize şöyle yapıyor dediğin dönemde işsizlik 8.6. Tamam mı? 8.6. İhracat yapıyormuşuz. 2002 senesinde AKP geldiğinde, tamam mı? Yaklaşık olarak 130 milyar dolarlık dış borcumuz şu anda 500 milyar dolar. 130 milyar dolarlık borcumuz 500 milyar dolar. 200 milyarlık iç borcumuz yaklaşık 6 trilyon lira olmuş. 200 milyarlık borç 6 trilyon. Hani üstüne basa basa iki kere çift iki söylüyorum ki hani insanlar ulan yanlış mı duyduk acaba demesinler. Doğru duyuyorlar. 2002 senesinde AKP geldiğinde ihraç ettiğimiz ürünlerin Bahar %2.96-91'i teknoloji ağırlıklıymış. Yani %100'lük payın neredeyse %3'ü teknoloji ağırlıklı. Gerisi çorap, fanila, atlet, tekstil ürünü, gömlek, bunları gönderiyormuşuz. Tamam mı? 25 sene geçmiş, içinde İHA, SİHA, A'dan Z'ye her şeyin olduğu teknolojiyi artık dibine vurduk. Biz daha bu ülkeye, bu dünyaya nasıl bir hizmet verelim denilen bir dönemde ihracatın içinde teknolojinin payı 3. Gene 3. Hiçbir şey değişmemiş. Şimdi bugün bakıyoruz Bahar, 3,5 trilyon dolar ithalat yapmışız. 3,5 trilyon dolarlık ithalat yapmışız. Bak ihracatımız ne kadar? 2.1 trilyon dolar. 22 senede 2.1 trilyon. Ne kadarlık dış ticaret açığı vermişiz? 1.4 trilyon dolar dış ticaret açığı vermişiz. Cari açığımız ne kadar Bahar? 750 milyar dolar. 750 milyar dolar. AKP geldiği zaman biz orta gelir tuzağını geçmeye çalışıyorduk. Orta gelir tuzağını bilmeyen kıymetli izleyenlerimiz için bir üstünden geçeyim. Gelişmiş ülkelerin milli gelirinin belli bir endeksle gelişmekte olan ülkelere uyarlanması. Yani şu anda 13 bin dolar seviyesinde orta gelir tuzağı. 2002'de de biz bunu aşamıyorduk. Ondan sonra işte Mehmet Şimşek dedi ki, o zaman bakandı gene, işte şu anda dedi orta gelir tuzağını aşmak üzereyiz dedi. Sonra Babacan geldi, o da aşmak üzereyiz dedi. Şimdi Şimşek geldi, gene aşmak üzereyiz diyor. 13 binini daha aşamadık. Orta gelir tuzağındayız. Peki 2012 senesine dönelim. 2012 senesinde hedef 2023 hedeflerinde neydi AKP'nin hedeflerinden bir tanesi? Türkiye'yi en iyi 10 ekonominin arasına sokmaktı bir.
500 milyar dolarlık ihracat yapmaktı. 2023 senesinde 2. 25 bin dolarlık milli gelir vardı 3. Şimdi bakıyoruz, demin anlattığım gibi orta gelir tuzağında cebelleşiyoruz hala. Orada böyle bir mücadelemiz var. Geçen sene 250 milyar dolarlık ihracat yaptık. 2023 itibariyle 2250 milyar dolarlık ihracatımız vardı ve bugün baktığında dünyanın en iyi 10 ülkesinden bir tanesi değil, enflasyon olarak düşünebiliyor musun? Venezuela, Zimbabwe, Sudan, Güney Sudan, Arjantin'den sonra 6. sıradayız dünyada enflasyonda. Tekrar sayayım. Venezuela, Zimbabwe, Sudan, Güney Sudan, Arjantin ve Türkiye. 6. sırada. Evet, bu
Ben sana vereyim Avrupa'da yıllık enflasyon. Bak biz şeydeyiz, füze gibi birinciliği kimseye bırakmamışız.
o bir şey söyleyeceğim. Ben şu anda telefondan bağlanıyorum da bugün. Bu üstteki kırmızı çizgi, üstteki başlığın dikkatini çekmek için mi yapılmış bir şey? Bu ne?
Yok, Türkiye o işte.
Bu ne böyle ya?
Türkiye %42.2, diğerleri de işte daha makul, birbirlerine yakın oranlarda.
Şimdi hı hı.
İçlerinde de bizden sonra Makedonya, Macaristan, Romanya, Hırvatistan, Sırbistan, Belçika, Polonya, Slovakya, Estonya, Bulgaristan, İzlanda, Avusturya falan geliyor ama bunlar tabii Avrupa yani ligi aslında. Ya biz aslında orada, aslında biz hukuken de orada değiliz yani şu anda.
Evet. Değiliz şöyle ki adalete olan güven endeksinde 154 ülkeler 154. sıradayız dünyada. Şimdi ben mesela şu kafayla herhalde bir 60-70 tane ülke sayarım. 154. sıradayız. Hani düşünüyorum bizden sonra herhalde kabile reisi suçlu gördüğü adamı uçurumdan aşağı fırlatıyor. Tekmeyle.
<laughs> Ya Onur ya.
Yani değil mi? Mantık olarak doğru mu?
<chuckles>
Yani 154. sıra ne demek ya?
Ay.
<chuckles>
<chuckles>